Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk. Evet.
Bugün Alişo Yollarda YouTube kanalında okul öncesi öğretmenliği okumak bölümü için bir video çekiyoruz. Siz de Yıldız Teknik Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği son sınıf öğrencilerisiniz. Ee, Sude ve Alperen bugün benim misafirim oldular. Şimdi size birkaç tane soru yönelteceğim. Bu video okul öncesi bölümü düşünen arkadaşlarımız için. Öncelikle size okuduğunuz bölümden memnun musunuz diye bir soru yönelteceğim. Biraz genel bir soru olacak. Evet, okuduğunuz bölümden memnun musunuz?
Ben e, özellikle geldiğimden beri kesinlikle memnunum. E, mesleğimden, e, sonra öğretmenlerimden, okulun ortamından ve eğitim fakültesinden gerçekten hani konum olarak, e, deneyim olarak çok iyi e, bir bölüm ve okulda okuyoruz. Fakültemizde özellikle zaten gerçekten ferah, nezih e, ve tatlı bir fakülte. Gerçekten öğretmenlik yapmak istiyorsanız ve özellikle küçük çocukları seviyorsanız, bu mesleğe adanmış bir e, yaşam tarzınız varsa kesinlikle Yıldız Teknik Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliğini size öneririm.
Ya ben e, ilk seçerken okul öncesi öğretmenliğini böyle ya bir garip geliyordu yani. Hani çok yapabilir miyim yapamaz mıyım tereddütteydim. Gerçi hala o tereddüt var çünkü okul öncesi eğitim, ya teorik eğitim çok yeterli olmuyor. Daha çok e, pratik olarak eğitimini almanız gereken bir şey. Ama yavaş yavaş sevdiğim o ortama girdikçe çocuklarla etkinlik yapmayı da beğendiğim bir şey olduğunu fark ettim. Ya o yüzden okul öncesi eğitimi öğretmenliği okumaktan memnunum.
Genel itibariyle okuduğunuz bölümden memnun olduğunuzu söylediniz. Peki okul öncesi öğretmenliğini düşünen bir aday için ne tavsiye edersiniz? Ya da okula geldiği ilk gün ne yapması gerekiyor? Bunu söyleyebilir misiniz?
Ya şimdi bu bölümü tercih etmek istiyorsa zaten kafasında bir şeyler planlamış. Ee, öncelikle zaten çocuklarla iyi anlaşan biri olman lazım genç arkadaşım. Çocuklarla iyi anlaşacaksın. Ondan sonrasında e, ne olması gerekir? Ya iş imkanlarını falan düşüneceksin işte. Özel sektör bu konuda biraz sıkıntılı açıkçası. Yani çok şimdi amiyane bir tabirle devlete kafa at demek istemiyorum ama biraz öyle bir yönü de var bunun. Çünkü özelde biraz zordur. Ama her şeyden önemlisi dediğim gibi, en başta da söylediğim gibi çocuklarla iyi anlaşman lazım ve işte çocukların sınıf yönetimini iyi yapabiliyor olman lazım. Yani bunu yapabileceğine inanıyorsan bu bölüm sana çok şey katar.
Ben de arkadaşıma katılıyorum ve ben biraz daha romantik bakıyorum hani bu konuya. Gerçekten okul öncesi öğretmenliğinin hani özellikle hitap ettiğimiz kritik yaş e, özelinde konuşursam çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de gerçekten bu mesleği yapabileceğinize inanıyorsanız, hani her mesleğin zorluğu var. Bu mesleğin de gerçekten çok fazla zorluğu var. Hani bunların hepsini göze alarak gerçekten e, geleceğinizi inşa edeceğinizi bilerek bu mesleğe katılırsanız, bu mesleğe yola çıkarsanız, İşte o zaman ben size e, gelin siz de okul öncesi öğretmeni olun derim. Yani ben bu şekilde bakıyorum.
Ee, arkadaşlar hocaların söylediği bütün kitapları almak zorunda değilsiniz. Yani faydalı olur ama gerek de yok çok açıkçası. Slaytlardan çalışırsınız.
Çünkü iki sene böyle bir alma isteği oluyor.
Aynen.
Bütün söylenen bütün kitapları alıyoruz, sonra bakmıyoruz falan.
Ondan sonra işte üniversite ortamı daha özgür falan. Yani lise gibi değil. Ona göre şey yapın. Bu, budur yani.
Havalı ol.
Hoca gelince ayağa kalkmayın.
<laughs> Aynen. Havalı ol. Hoca gelince ayağa kalkma.
<laughs> Hepimiz yaptık.
Tuvalete gidin, gitmek için izin iste falan işte ne bileyim. Öyle bir şeyler.
Ne yani, siz tuvalete giderken izin istemiyor musunuz?
<laughs> Hayır kardeşim, kapıyı çıkıp direkt dağılıyoruz ortalıkta.
<laughs>
Yok ya.
Teneffüs zilini beklemeyin. Ondan sonra cuma. Başka ne var?
Blok derse hazırlıklı gelin mesela. Yanınızda kolonya.
Aa bak blok ders var evet mesela. Ne- Kaç saat sürüyor?
<laughs> Atıştırmalık.
İki saat arda arda sürüyor falan.
Üç saat oluyor bazen.
Yani aynen onlar zor mesela.
Okul öncesi öğretmenliğinin dersleri zor mu?
Ya okul öncesi öğretmenliği sözel bir bölüm zaten. Ee, genelde derslerde böyle biraz daha e, anlatıma dayalı, daha sözel işlenen dersler oluyor. O yüzden hani şu ana kadar pek zorluk çekmedik. Zaten sınıf ortalaması da hep üçün üstünde oluyor. dört yapanlar falan oluyor. Yani üç otuz benim mesela dönem ortalama ve düşük. Yani genele göre düşük bir ortalama. Ya o yüzden e, dersleri geçersiniz, dersleri rahat geçersiniz. Ha şöyle bir şey var, derslerde her şeyi öğrenmiyorsunuz. Yani derslerde öğrendiğiniz şey size yetmiyor işte. Dediğim gibi pratik eğitim çok önemli. Biz daha uygulamada eğitim almadığımız için o konuda bir şey diyemeyeceğim ama işte mesela bizim okulun işte pratik eğitim açısından bazı gönüllü faaliyetleri oluyor. Bunlara katılarak pratik eğitim açısından da destek alabilirsiniz.
Okul öncesi öğretmenliğinin atama durumu nasıl peki?
Ee, bu yıl bildiğimiz üzere yedi bin beş yüz atama yapıldı okul öncesi öğretmenliğinden. Hani bundan da bakarak öngörüyoruz ki, e, bu yıl ve ileriki yıllarda atamalar gerçekten artacak.
Arkadaşlar siz Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorsunuz ve Yıldız Teknik Üniversitesi adıyla anlaşıldığı gibi bir teknik üniversitede.
Peki.
Evet. Şimdi Teknik Üniversitede eğitim fakültesinde okumak nasıl bir duygu? Ya da eğitim fakültesindeki olanaklar sizin için yeterli mi?
Ee, bizim okulda zaten eğitim fakültesi yeni. iki bin on beş mi kuruldu? iki bin on beşte falan kuruldu. Yeni. Ya bu bize çok şey yapmıyor. Ee, sınıflar iyi, eğitmenler fena değil. Ondan sonracığıma okul etkinlikleri de eğitim açısından yani eğitimciler için güzel etkinlikler de oluyor. Kulüp faaliyetleri oluyor. Sadece diğer bölümler tarafından böyle bir ötekileştiriliyoruz diyebiliriz yani. Yani eğitim fakültesi mi olur, teknik üniversitede falan. Oluyor arkadaşlar, oluyor. Güzel de oluyor. Eğitim fak- e, iki kampüs var ya, gelenler Beşiktaş'ı düşünmesin. Davutpaşa'dayız biz.
Ha, evet.
Davutpaşa akıllarında bulunsun yani.
Yani eğitim fakültesi Davutpaşa kampüsünde bulunuyor.
Aynen. Yani o hayalle gelip Beşiktaş'ta okuma hayaliyle geliyorsanız hayal kırıklığına uğrarsınız.
Esenler'e geleceksiniz, Beşiktaş'a değil.
Evet.
Peki sosyal imkanlarınız nasıl? Yani okul sizin için yeterli mi sosyal imkan konusunda? Sosyal yeterlilik?
Şimdi e, sosyal imkanlar yeterli ya. Çünkü zaten bizim kampüs şey bayağı Esenler içinde bir vaha. Kocaman bir yer. Ve e, korunmuş bir yer. Ya, buranın içinde gayet güzel ortamlı, sosyal bir ortamı var. Sizin kulüplerle e, ilerleyen bir sosyal faaliyetler zinciri var. Evet, güzel kurdum cümleyi.
Ya, hep yıl içinde bir sürü etkinlik yapılıyor. Bunların, bunlar da sizin kariyerinize katkı sağlayacak etkinlikler de oluyor. Sosyalleşme açısından, eğlence açısından e, katılabileceğiniz etkinlikler de oluyor. Ya dolu dolu bir eğitim hayatı geçirebilirsiniz Yıldız Teknik Üniversitesi'nde.
Peki ben şunu soracağım. Şimdi sıralama listesinde Yıldız Teknik Üniversitesi ve İstanbul Cerrahpaşa birbirine çok yakın sıralamada bulunuyor. Siz tercih edecek birini Cerrahpaşa'yı mı önerirsiniz? Puan olarak daha yüksekte Cerrahpaşa bir tık. Yoksa Yıldız Teknik Üniversitesi mi önerirsiniz? Çevrenizde buna benzer örnekler var mıdır?
Ee, Ben şunu söyleyeyim, özellikle e, ben de e, Cerrahpaşa'yı yazmış, tercih listesine yazmış biri olarak söylüyorum. E, okul hakkında çok fazla bilgim yok. Puanının bir tık e, yüksek olduğunu biliyorum. E, hani eğitimi nasıldır pek bilgim yok ama şunu söyleyeyim, Eğitim Fakültesi Hadımköy'de, e, konumunu bilerek yazın arkadaşlar.
Aynen, konum meselesi çok önemli. Ya bizim okul çok daha yakın, çok daha merkezi yerde. Tabii akademik açıdan nasıldır bilemem. İstanbul Üniversitesi'nde okuyan biriyle de şey yapamam.
Ama sosyal açıdan daha iyi olduğumuzu söyleyebiliriz.
Sos ya dediğim gibi ben şimdi İstanbul Üniversitesi'ni gömemem çünkü bilmiyorum yani bildiğim bir şey değil. Ama bizim okuldan gayet memnunum. Eğitiminden de memnunum. Ee, sosyal aktivitelerinden de memnunum. O yüzden yani burası yazılabilir. Yine siz bir sorun, araştırın arkadaşlar.
Peki eğitim fakültesi genelinde bir soru sorayım. Sadece okul öncesi öğretmenliğini mi önerirsiniz? Diğer öğretmenlik dalları nasıl? Bu konuda bilginiz var mı?
Ya diğer öğretmenlik dallarında da benzer e, şeyler işliyor. Çünkü zaten Yıldız Teknik'te okuyorsan yani eğitim fakültesinde okuman yetiyor yani. Hatta diğer bölümler için de, diğer fakülteler için de aynı durum geçerli.
Peki staj imkanınız var mı? Staj yapıyor musunuz?
Evet, yapıyoruz.
Son senede stajımız var.
Dördüncü sınıfta.
Ee, işte öğretmenlerimiz tarafından ayarlanan okullarda staj yapıyoruz. Ondan öncesinde de işte öğretmenlerimizin yaptığı, kulüplerin yaptığı sosyal gönüllü faaliyetler oluyor. Bunlarla stajımsı, staj benzeri e, etkinlikler yapabiliyoruz. İşte okul ortamlarını görebiliyoruz. Bunlar da faydalı.
Yani kendinizi öğretmenlik mesleğine geliştirmek istiyorsanız çok fazla fırsat, imkanınız oluyor. Bu kulüpler sayesinde, öğretmenlerimiz sayesinde. Yani bu açıdan hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Öğretim elemanı kadrosundan memnun musunuz?
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, dediğim gibi teorik eğitim olduğu için teorik eğitim e, çocuk yani öğreniyorsun, çocuğun işte nasıl öğrendiğini öğreniyorsun. Öğrenme teorilerinden bilgin oluyor. Çocuğun gelişimi hakkında bilgin oluyor ama e, bunu işte sınıfta uygulaması çok farklı bir şey. O yüzden uygulama eğitimi çok önemli. Teorik teorik eğitimi iyi veriyorlar yani. Tabii bilmiyorum, tartışılır bu gerçi. Biraz slayttan okuma tarzı şeyler de oluyor. Genel olarak dönem içinde sunum ödevleri veriyorlar. İşte bu şekilde bizi aktif şekilde derse katmaya çalışıyorlar. Ama hani daha ne kadar canlandırılabilir onu da bilmiyorum. Teorik eğitim çünkü her şey belli yani. Metodlar belli. İşte gelişim dönemleri falan vesaire bunlar var. Ya bunları öğreniyoruz zaten.
Bunu daha ne kadar canlandırabilirler onu da bilmiyorum.
Ama çok kaliteli hocalar olduğunu da söylemeden geçmeyelim.
Aynen. Evet, ellerinden geleni yaptıklarını da düşünüyorum biraz.
Gerçekten bazı hocalarımız hani bu teorik eğitimleri bize pratikte katmak için gerçekten sınıf ortamında bize pratik eğitim vermiş kadar başarılı olabiliyorlar. Yani ben eğitim kadrosundan genel anlamda memnunum diyebilirim. Çok güzel ifade etti. Eklemek istediğim konu şu. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi'ne geliyorsanız ve özellikle de okul öncesi öğretmenliği bölümünü kazandıysanız e, ufak bir reklam geçelim. Çocuk ve Eğitim Kulübü'ne üye olmayı unutmayınız efendim.
Abi bize şey diyeyim.
<laughs> Şuraya bir yere Instagram e, adresini Alişo bırakın.
Alişo Yollarda YouTube kanalında okul öncesi öğretmenliği başlıklı videoma eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Geri kalan hayatınıza size başarılar dilerim. Takipçilerime demek istediğiniz bir şey var mıdır?
Alişo Yollarda'yı takip etmeyi unutmayın. Abone olun, beğenin ve yorum yapın.
Sizin de e, üniversite hayatınızda başarı dilerim. Yine e, <laughs> ağzımdan çıkmadı.
Başarılar arkadaşlar.
Umarım güzel bir üniversite hayatınız olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hazır mısınız?
Parlıyor muyum?
Kapkara çıkıyorsunuz. <laughs> Bir sırada öne gelsene sen.
Biraz ben beyaz
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk.
Ya. <laughs>
<laughs> Bu anı beklemiştim. Tercih ediyorsa bir kere. <laughs> Niye böyle yapmışım?
Abi.
Ama şimdi yani. Vay vay vay.
Seni beklemiyorum.
Ya bugün geldim zaten.
Görkem bitti mi konuşma?
Telefonlar susmuyor. Biliyorsunuz işte iş hayatı, businessman.